Tercih etseniz yakın zamanda işte yapay zeka, bir takım otomasyon programları vesaire önümüze gelecek. Şimdiden gelmeye başladı. Yani bugün belki staj yaptığınız büroda şahit olduğunuz şablon dosyalar, şablon karar bilmem şeyler. Bu işi çok iyi yapacak yapay zeka. Hiç şüphemiz yok. Yani bununla rekabet edilebilecek mi? Yani bunun prototipleri var. Amerika'da ve Çin'de hakim mesleğinin simülasyonunu yapan ya da onun yerine geçmek için tasarlanan programlar karar verme süreçlerinde %75 falan gibi böyle duyduğumuz rakamlarda, oranlarda isabet kaydediyorlar. Bir Adalet Bakanımızın açıklaması vardı. Türkiye'de verilen her 3 kararın ikisi bozuluyor. Yani biri isabetli. Türkiye'de yani kanlı, canlı hukuk eğitimi almış tecrübeli bir hakimin verdiği kararlarda isabet oranı %33 iken işte daha emekleme çağındaki yapay zeka kapsamındaki programlar şimdiden %75 başarıya ulaşmış durumda. Yani bu durumda insana gerçekten ihtiyaç olacak mı yargılama sürecinde ve önümüzdeki yıllar için ortadan kaybolacak ve dönüşecek mesleklerden söz ediliyor. Yani avukatlık mesleği hangisine girecek? Yani hep böyle kalacak ihtimal hiç yok bakın. Yani ya ortadan kalkacak hakimlik, savcılık, avukatlık, işte bir takım programlar üzerinden gidecek. Bu biraz belki muhal gibi geliyor ama hiç belli olmaz. Ya da dönüşecek. En iyi ihtimalle dönüşecek. Buna hazırlıklı olmamız gerekiyor. Tabii dönüşme durumunda da işte avukatın insani fonksiyonları devam edecek. Malum insanın en önemli şeyi, fonksiyonu, bu felsefede tartışılıyor. İşte yapay zeka tartışmalarında bu devreye giriyor. Şuur. Şuur yaşayan varlıklara özgü bir şey, fonksiyon. Şu anda hiçbir yapay zeka programında bu şuuru simüle edecek, onun yerine geçecek bir şey, bir çalışma ulaşılamamış. Yani henüz bu başarılabilmiş değil. Bir de böyle kreatif zeka, kreatif faaliyetler, yaratıcılık hala insana özgü bir şey. Yani şiir yazan bir otomasyon programı da yok mesela. Yani bu tabii bizim mesleğimiz açısından umut verici bir şey. Çünkü biz mühendislik gibi böyle daha çok matematiksel zekaya dayalı işte sebep-sonuç ilişkilerinin üzerinden yürüyen bir meslek icra etmiyoruz. İnsani bir disiplin ve bu disiplinde Aristo mantığı değil, kuantum mantığı, yani aynı anda birden çok olasılığın mümkün olduğu bir evren üzerinde çalışıyoruz. Yani bir anlamda bir olayda birbirine zıt her iki kararının da doğru ve geçerli olabileceği bir disiplin üzerine meslek icra ediyoruz. Bu anlamda belki yapay zeka bütünüyle bizim mesleğin fonksiyonunu devralamayacak ama büyük ölçüde kolaylaştıracak. Ama şu kesin ki tembel ve şabloncu avukatların yerini alacak. Yani böyle işte hani Önündeki bilgisayar örnek karar ve örnek dilekçeler üzerinden yürüyen, yaratıcı fonksiyonunu işte davasına, dilekçesine, savunmasına katmayan, yenilik aramayan, yani hatta mevzuatla bağlı kalan, mevzuatın ötesindeki işte evrensel hukuk prensipleri ıskalayan avukatlar buna yenik düşecekler. Bu kesin. Ama meslek bence yani insanlık durdukça devam edecek. Çünkü bu mesleğin ortaya çıktığı tarih evreleri bugünkünden çok farklı sosyal ilişkilerin olduğu dönemlerdi. İşte Roma'da, Yunan'da, Orta Asya'da, Türkler arasında vesaire. Yani sosyoloji değişti. Tarım toplumundan, sanayi toplumundan, sanayi toplumundan işte bilgi çağına geçtik. Ve bütün paradigmalar değişmesine rağmen avukatlık hala önemli bir meslek olma özelliğini kaybediyor. Bilgi çağının uç noktası yapay zeka çağında da böyle olacak büyük bir ihtimalle. Ona göre tabii kendimizi hazırlamamız gerekiyor. Ben bir yapay zeka simülasyonu izlemiştim. Dehşete kapıldım. Yani avukat ve müvekkili dinleyip o esnada açılacak davanın ne olduğu, nasıl bir dilekçe yazılabileceği, bu dilekçeye hangi emsal kararların ekleneceğine dair İstanbul hukuk mezunu genç bir meslektaşımızın kurduğu şirketin bir şeydi, beta programıydı. O beta hali bile yani oldukça dikkat çekici, etkileyiciydi. Şimdi çağımızın yaşayan önemli bilgelerinden Noam Chomsky biraz buna ışık tutan bir şey söylüyor. İşte o yaratıcı zeka, çaba ve hüner. Bizim mesleğimiz bilgi anlamında, yani bilgi evresiyle hukukçuluk ama avukatlık bunun ötesine bir şey koyan bir sanat. Ve sanatta tabii ki yaratıcılık var. Sanatta tabii ki kişisel hünerler var. Şöyle diyor üstad, bir güçlüğün üstesinden gelmenin, bir işi iyi yapmanın, belli bir hüner ile ustalık göstermenin hazzı da hem gerçek ve önemli hem de tam ve anlamlı bir yaşamın vazgeçilmez bir parçasıdır. Aynı sözler başkalarının genellikle bizim çapımızı aşan başarılarını anlayıp onlardan yararlanma ve başkalarıyla işbirliği içinde yapıcı çalışmalara girme fırsatları için geçerlidir. İşte bu mesleği örgüt içinde yapmanın şeyi bu. Yani bu bireysel yaratıcılık da yeterli değil. İşte bu ustalık ve sanat gerektiren mesleğin icrasında yani bir yandan kendi hünerimiz ve sanatımızı geliştirirken bir yandan da o mesleğin ustalarından, üstadlarından hani eski tabirle feyz alma, örnek alma şeyini de işlevini asla ihmal etmememiz gerekiyor. Yani sanat taklitle başlar, yaratıcılıkla gelişir. Bizim avukatlık sanatı da yanında staj yaptığınız ustaların ustalık özelliklerinin taklidiyle sizde temayüz edecek ve kendi yolunuzu bulacak eğer avukatlık mesleğini seçerseniz. Yani inşallah Hakkınız hayırlısı olur. Her ikiniz de sohbet öncesi avukatlıktan önce hakimlik düşündüğünü söylediniz ama tabii hayatın ne getireceği bilinmez. Yani sonuç itibariyle her hukukçu bir şekilde avukatlığı şey yapıyor. Yani tadına bakıyor, tadıyor. Ama hakkınız hayırlısı olsun. Allah gönlünüze göre versin. Biraz sonra avukatlık mesleğinin yemini edeceğiz. Ben hakimlik mesleği nasıl bir yemin var bilmiyorum ama bizim yeminimiz bence son derece kısa, öz ve anlamlı. Yani evrensel hukuk prensiplerinden başlıyoruz. Mesleğin onuru ve kuralları var ki, kuralları, mesleğimizin kuralları bizim üstadımız Faruk Erem tarafından işte 75 yıl önce kaleme alınmış, hala canlılığını devam ettiren, geçerliliğini devam ettiren manzumeler. Bu anlamda özellikle bu mesleği yapın ya da yapmayın fark etmiyor. O kuralların Faruk Erem tarafından bizzat yazılmış şerhine de göz atmanızı tavsiye ediyorum. Uygun şeyseniz başlıyorum arkadaşlar. Ben biraz sonra yemin metnini okuyacağım. Satır satır siz benden sonra tekrar edeceksiniz. Hazırsanız başlayalım. <clears throat> Hukuka, ahlaka, mesleğin onuruna ve kurallarına
Hukuka, ahlaka, mesleğin onuruna ve kurallarına
uygun davranacağıma, namusum ve vicdanım üzerine and içerim.
uygun davranacağıma, namusum ve vicdanım üzerine and içerim.
Tebrik ederim sizi. Hayırlı uğurlu olsun. Bir kumaş parçasından ibaret değil, manevi ağırlığı son derece ağır ve omuzlarınızı böyle çökertecek kadar önemli bir şey, anlam ifade ediyor. Eğer avukatlık mesleğini yaparsanız ömür boyu bu ağırlığı hissederek taşımanızı diliyorum. Hayırlı uğurlu olsun.